UMRAN Oto Ekspertiz Bayi Emin Kantar'ın katkıları ile otogaleri esnafına yapılan çalışmalarla ilgili bilgi verildi.
Ne bekliyoruz biz ekspertizden? İşte e, ne gibi hani şey sorunlarla karşılaşıyoruz Çorum'da? Bunları dile getirip ya da bizim firmamızın ne gibi esnafın yanında olduğunu <coughs> hani doğruluk ve dürüstlük çizgisini bozmadan.
Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen toplantıda konuşan UMRAN Oto Ekspertiz Bölge Müdürü Sertaç Mor, çalışanların teknik bilgisi, geniş makine parkuru ve dinamik yönetici kadrosu ile birlikte müşterilerin beklentilerini en iyi şekilde karşıladıklarını, yapılan Ar-Ge çalışmalarıyla sektörün gelişimine katkıda bulunduklarını anlattı.
iki bin on dört yılından beri biz insanlara öncesinde ekspertizin ne olduğunu, hani bırakın markayı, ekspertizin ne olduğunu anlatmaya çalıştık. Şimdi de biniciyi bilinçlendirmeye çalışıyoruz açıkçası. Bir plus kart sistemimiz var bizim. Esnafa özel, galerici özel. Ee, uzaktan ekspertiz yapabiliyoruz. Oturduğumuz yerden Lüleburgaz'da, Van'da, e, Çorlu'da araç baktırabiliyoruz. Ve bu araçları siz görmediğiniz için videosu, fotoğrafı size geliyor. Ona göre gidip aracı alıyorsunuz. Böyle bir sistemimiz var.
Verilen hizmet ile sağlanan güvenirlik ve yüksek iş ahlakı ile müşterilerin ilk tercihi haline geldiklerini belirten Sertaç Mor, verilen tüm hizmetlerde Türkiye'de en iyisi olmaya devam edeceklerini kaydetti.
Rapor sunumları yirmi bir gün, en az yirmi bir gün servis müdürünün eğitiminin sonucunda çıkıyor. UMRAN Ekspertiz en iyisi dedik, Türkiye'nin en iyisi dedik. Çalışan personeller de mecburen en iyisi olmak zorunda.
En önemli sermayelerinin insan kaynağı olduğuna dikkat çeken Mor, tarafsızlık, dürüstlük, güvenirlik, insana ve çevreye saygı, müşteri ve çalışanların mutluluğu bizim için en büyük değerlerdir dedi.